Psikologlar Derneği, Dusoder Aile Danışmanlık Merkezi olarak küçük bir çalışma yapıyoruz. Yani sizin de desteklerinizi bekliyoruz tabii. O yüzden size 2-3 tane soru sormak istiyorum ben. Şiddet deyince aklınıza ne geliyor sizin?
En kötü şeyin aklıma ne gelebilir ki? Yani cinayete kadar gidiyor.
Hı hı.
O yüzden diyorum ki şiddet olmasın ve ben şiddet yüzünden kendi kardeşlerime kötüyüm. Artı hiçbir zaman böyle şeylerin yaşanmasını istemiyorum.
Hı hı.
Dünya Kadınlar Günü'nde bir kadına saygı duymalarını istiyorum.
Hı hı.
Bir çiçek almalarını istiyorum.
Peki şiddet sizce öğrenilir mi yoksa
Öğrenilmez de ailemizden eğitim olarak aileden, hayır, aile aktarması lazım.
ailemizden genetik olarak mı aktarılır?
Büyüklerimiz sevgiyi, saygıyı küçükkenden öğretmesi lazım ki temel eğitim alması lazım ki ileride insanlara zararlı olmasın.
Hı hı. Evet. Hı hı. Yani şunu mu demek istiyorsunuz?
Ve doğru ve dürüst olmamız lazım.
Şiddet ailemizde öğrendiğimiz bir şeydir demek istiyorsunuz sanırım, değil mi? Öğrenilen bir şeydir.
Aynen, evet. Evet, öğrenilen bir şeydi.
Hı hı.
Çünkü o sana vuruyor, sen de ona vurmaya kalkıyorsun.
Hı hı.
Bu defa da kötü oluyorsun, ya hapislik oluyorsun, bir şeyler oluyor yani.
Peki ablacığım, şiddetin üstesinden gelebilmek için toplumsal ve bireysel anlamda biz neler yapabiliriz sizce? Sizin fikirleriniz ne bu konuda?
Neler yapabilirsiniz? Bak Tayyip Erdoğan çok güzel şeyler çıkardı. Kanunu, kurallar, çok medeni şeyler çıkardı. Kadın erkek eşittir. Hiçbir zaman birinin birine haksızlığı, hakareti, kötülüğü olmaması lazım.
Hı hı.
İkisi de eşit anlamda her şeyi ortak anlamda anlaması, taşıması, öğrenmesi ve sorumluluğu bilmesi lazım.
Hı hı.
Bunlar olursa ve sorunlar da güzel şekilde anlaşarak, konuşarak çözülürse bu şiddetler olmaz. Bu tartışmalar, kavgalar olmaz. Şiddetler yüzünden çocuklarını öldürüyorlar.
Hı hı.
Çocuklarına bile zarar veriyorlar. Yani çocukların ne günahı vardır da anne babanın kavgası yüzünden şiddet görüyor, dayak yiyor, yok cinayet oluyor. Bunların olmasını istemiyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz biz verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Dusoder Aile Danışmanlık Merkezi olarak şiddetle ilgili küçük bir araştırma yapıyoruz. Siz şiddeti nasıl tanımlarsınız?
Şiddet. Keşke ilk başta <laughs> kameraya çekmeden önce sorsaydın, bir hazırlansaydım. Şiddet bana göre yani şiddetin şimdi birkaç çeşidi var. Sadece fiziksel şiddet değil.
Hı hı.
Normal sözel şiddet, fiziksel şiddet olarak.
Hı hı.
Eğer ki bir insanı kelimelerinle, söylediklerinle, ona ithafta bulunduklarınla, ithamda bulunduklarınla incitiyorsan, kırıyorsan, üzüyorsan bu da bir tür şiddettir.
Hı hı. Evet.
Fiziksel olarak bir insana zarar veriyorsan, sana karşı koyamıyorsa ve senin yaptıklarına karşı bir tepkide bulunamıyorsa bu da şiddettir.
Hı hı.
Herhangi bir zarar veriyorsa.
Hı
Duygusal şiddet de yine aynı şekilde bir ilişkideysen ya da evliysen eşine zarar veriyorsan sözlerinle yine aynı şekilde söylediklerin onu incitip kırıyorsa, günlük hayatını, işleyişini bozuyorsa bu da yine şiddet.
Hı hı. Peki size göre şiddet öğrenilir mi yoksa genetik aktarım yoluyla mı geçer? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Şöyle, bence şiddet öğrenilir.
Hı hı.
Yani genetik faktörler de var. Aileden eğer ki ailede sürekli bir şiddet söz konusuysa ve çocuk buna maruz kalıyorsa çünkü çocuk dediğimiz bu bebeklikten itibaren başlayan bir süreç.
Hı hı.
O süreçte eğer ki ailede bu şiddeti görüyorsa ve sürekli buna maruz kalıyorsa haliyle taklit etme yeteneği artar. Yani çünkü bebek dediğimiz varlık taklit ediyor. Yani anne babadan ne görüyorsa onu taklit ediyor. Ama tabii öğrenilir de bence. Yani sonradan toplumda eğer ki şiddet fazlaysa ve sürekli buna maruz kalıyorsa medyada, sosyal medyada, televizyonda, orada burada her gün görüyorsa bu da haliyle şiddete eğilimini arttırır diye düşünüyorum.
Yani %90 öğrenilir diyorsunuz. Doğru anladım.
Evet, evet.
Peki şiddetin üstesinden gelebilmek için bireysel ya da toplumsal anlamda neler yapabiliriz? Yani neler yaparsak şiddeti azaltabiliriz?
Şöyle, bence toplum bilinçlendirilmeli. Bu konuyla ilgili tabii şu an direkt girdiğimiz için <laughs> net bir proje yok kafamda ama en azından toplumun bilinçlendirilmesi adına herkese görev düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani öğretmeninden tutun da akademisyenine kadar, belediyelere kadar, bürokratlara kadar, siyasilere kadar bununla ilgili seminerler, çalışmalar, oyunlar yani uygulamaya dökülecek şeyler aslında.
Evet. Hı hı.
Sadece oturup bir seminerde anlatmak değil. Çok bir faydası olmaz oturup seminerde 2 saat boyunca şiddet konuşmanın. Ama bunu faaliyete döküp etkisini ölçebildiğimiz zaman bence toplum değişebilir ya da insanlar değişebilir.
Hı hı.
Tabii bu da yine temelde başlıyor. Yani en başında eğitim sistemine göre düşüyor, hocalara göre düşüyor.
Hı hı.
Eğer ki okulda şiddetle ilgili hocalarımız ne kadar bilinçlenirse çocuklar da o kadar o bilinçle yetişir diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz biz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Allah'a emanet olarak Aile Danışmanlık Merkezi olarak, Dusoder Aile Danışmanlık Merkezi olarak şiddet size neyi çağrıştırıyor?
Dünya
Yani şiddetle ilgili neler söylemek istersiniz amcacığım?
ya şiddet insanlara yakışır mı bu modern dünya?
Maskeni çıkartabilirsin amcacığım, rahat et.
Ya bizim bu modern dünyada şiddet var mı? Olur mu şey? Olmaması lazım değil mi?
Var ama bu şiddetle ilgili ne düşünüyorsun amcacığım sen?
Ya, onlar eğitilmemişti be. Zavallı.
Ya eğitim olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Eğitimsiz oldukları için.
Eğitimsizlikten kaynaklandığını düşünüyorsunuz.
Herhalde. İşte sıkıntılar, bunalımlar, o insanları o yollara sürüklüyorlar tabii.
Hı hı. Hı hı. Peki amcacığım şiddet Yani genetik olarak aktarılıyor mu yoksa sonradan öğrenilir mi sizce?
Hayır. Genetikle değilse bulunduğu ortama bağlı o iş. Eğer o ortam içinde, kötü bir ortam içinde yetişmişse çocuk haliyle o yolları sürüklenecek ama iyi bir eğitim almışsa, ekonomisi düzgünse, annesi babası aile mefhumu varsa, millet mefhumu varsa iyi olur.
Hı hı. Yani yetişmiş oldu. Evet. Hı hı. Hı hı. Peki amcacığım, şiddeti önlemek için neler yapabiliriz bireysel anlamda, toplumsal anlamda?
Eğitim, eğitim. O vatandaş alacaksın, insan olduğunu düşünmeyin o. Düşünün o insanı. O da bir insandır.
Hı hı.
İlla ki yolunu şaşırtmış olabilir.
Evet.
Gelecekse eğiteceksin diyor.
Hı hı. Eğitimle çözülebilir diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Herhalde, herhalde.
Teşekkür ederiz amcacığım verdiğiniz bilgiler için. Allah'a emanet olun.
<laughs> Sağ olun.
Tamam, çok Aile Danışmanlık Merkezi olarak ufak bir araştırma yapıyoruz şiddetle ilgili. Şiddeti nasıl tanımlarsınız acaba?
Şiddetin bir tanımı yoktur yani.
Ha kızım, şiddet çok kötü bir şeydir. Hiç istemezdik, hiç sevmezdik.
Onun bir tanımı yok.
Televizyonlarda da görüyoruz. İnan nefret ediyoruz şiddetten.
Hı hı.
Güzel, ülkemiz güzel, kendimiz güzel, olak birbirimize dayanak.
Hı hı.
Yaşayalım gidelim.
Hı hı.
Öyle değil mi? Ne gerek var?
Evet, aynen öyle, haklısınız.
He.
Teyzeciğim, mesela şiddet peki genetik aktarımla mı yoksa öğrenilen bir şey midir sizce?
He.
Öğreniliyor mu yoksa genlerden mi geçiyor?
Öğreniliyordur. Genlerden şiddet geçmez kimseye.
He he, yok yok.
Hı hı.
Eskiden
Öğreniliyordur.
tek tük. Ha, şimdi her şey arttı, her şey bir başını aldı gitti.
Hı hı.
Yani bilmem, ortam şimdi şey.
Yani öğreniliyor diyorsunuz değil mi şiddet?
Öğreniliyor, öğreniliyor, öğreniliyor.
Peki şiddeti sonlandırmak için neler yapmamız gerekiyor bizim?
Ondan
Elimizdeki çocuklarımızı düzgün yetiştirmemiz gerekiyor.
saygı, sevgi, sadakat.
Özellikle erkek çocuklarını anneler olarak düzgün
Hı hı.
Ha,
yetiştirmemiz gerekiyor.
Çocukların eğitimi önemli dediniz.
Aynen, eğitim önemli. Çocuklarımızı
Ablacığım sen ne düşünüyorsun?
ben de eski fikri olarak sevgi, saygı, sadakat, birbirimizi sevip sevmek.
Neler yapabiliriz şiddeti sonlandırmakla ilgili? Hı hı.
Sen, ben, şu, bu dedim ortalık karışır.
Hı hı.
Birbirimize uyum sağlayalım.
Sevgi, saygı.
Aynen, sadakat.
aileden geçer.
Aynen, aynen.
Öncelikle ailedir.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Çocuğun yetiştiği
30-35 senedir, 36 senedir
aileden
Hı hı.
eşimle beraberim. Çok şükür o beni sever sayar, ben de onu sever sayarım. O evde bir
Hiç şiddet görmediniz değil mi bir kadın olarak?
Hamdolsun.
hayır hayır hiçbir şiddet de görmedim.
Elhamdülillah.
Hı hı.
Görmek de istemem. O biraz da kadından da kaynaklanıyor, biraz da erkekten de kaynaklanıyor.
Evet. Temeli de sevgi ve saygı diyorsunuz.
Ha, aynen kızım, aynen.
Hı hı.
Yok.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben de siz de sağ olun.
Hakkınızı helal edin.
Siz de teşekkür ederim.
Teşekkürler. Danışmanlık Merkezi olarak dediğimiz gibi çok kısa bir çalışma yapıyoruz. Şiddetle ilgili ne düşünüyorsunuz? Şiddeti nasıl tanımlıyorsunuz?
Pek ülkemizde tabii ki şiddete karşı bir şeyimiz var. Ama maalesef bunun önüne geçemiyoruz bir şekilde.
Hı hı. Maskenizi de çıkartabilirsiniz, sıkıntı yok.
Ülkemizde tabii ki şiddetin olmasını istemiyoruz ama buna karşı önlem alınmıyor hiçbir şekilde.
Hı hı.
Yani biz de önüne geçemiyoruz. Tabii ki elimizden geldiğini yapıyoruz ama
Hı hı. Peki şiddet sizce öğrenilmiş bir şey midir yoksa genetik aktarım yoluyla mı bize geçer?
yok, öğrenilmiş bir şey olduğunu düşünüyorum.
Sonradan öğrenilmiş bir şey olduğunu ifade ediyorsunuz.
Tabii ki evet. Çünkü yani nasıl söylesem, yani önceki nesillerimizde böyle bir şey yok diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani kesinlikle öğrenilmiş bir şey.
Hı hı.
Zamanla
Peki bireysel anlamda ve toplumsal anlamda neler yaparsak şiddetin üzerinden gelebiliriz sizce? Bir fikriniz var mı bu konuyla ilgili?
yani bu tamamen bu olayı ben şeye bağlıyorum. Genel yönetime bağlıyorum.
Hı hı.
Yani yönetim açısından bir değişiklik olmazsa şiddet açısından da bir değişiklik olmaz.
Hı hı.
Yani şiddete karşı dur demeli. Bunu da tabii ki yönetimin yapması gerekiyor.
Yani sistemde açıklık olduğunu ifade ettiniz sanırım.
Evet, aynen. Evet, aynen.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ben de sağ olun.
Çocuklar Derneği Aile Danışmanlık Merkezi <laughs> olarak böyle minik bir çalışma yapıyoruz biz şiddetle ilgili. Siz şiddetle ilgili neler söylemek istersiniz?
Genel bir şiddet mi, kadına şiddet mi yoksa ben bütün şiddetlere karşıyım.
Genel şiddet.
Hani işkence, şiddet bunlara karşıyım.
Hı hı.
Ama çevremde hiç kimseye şiddet yapılan bir çevrem olmadı.
Peki hı hı.
Çok şükür.
Türleri hakkında ne söylersiniz? Söylemek istersiniz? Şiddet türleri. Mesela hangi şiddet size göre şiddet olarak değerlendirirsiniz?
Bence hepsi şiddettir yani.
Hı hı.
Sigarayla söndürme tarzı. Yani ben bir tek bu şiddetleri biliyorum. Başka da bir şey bilmiyorum.
Hı hı.
Hayır yapmıyorum daha doğrusu da yani.
Hı hı.
Bunu duydum sağdan soldan.
Hı hı.
Bu kadar.
Peki şiddetin üstesinden gelebilmek için neler yapmamız gerekiyor? Yani neler yaparsak şiddeti bitirmiş oluruz? Yani bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ve benim düşüncem eylem yaparak, herkesi böyle her çevreye duyurarak, şiddete karşı olduğumuzu duyurarak.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz biz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Sağ olun, ne demek.
Çok sağ olun, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim.